Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiğin dualarla sana dua ediyoruz. Bu azgın ve zalim topluluğa karşı bizlere ve Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi, sana iman eden kullarının izzetini, şerefini, onurunu hiçbir zalim, zorba, işgalci güce çiğnetme Allah'ım. Milletimizin ve bütün Müslümanların bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle. Dünyayı yaşanmaz hale getiren zalimlere, ümmetin birliğini dirliğini bozmak isteyen hainlere karşı bizleri uyanık eyle. Bugün Filistin başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, ülkeleri işgal edilen, camileri değerleri harap edilen, hakları hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi onlara yardımcı eyle, nusretinle, inayetinle zaferler nasip eyle. Din, iman, millet, hak, hakikat, adalet, erdem, fazilet uğruna mücadele etmeyi ve gerekirse bu yolda şehit olmayı en büyük paye sayan inancı kalbimizden, neslimizden, asil milletimizin yüreğinden ebediyen eksik eyleme. Ey Rabbimiz, sen ümmeti Muhammed'in halini en iyi bilensin. Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı içine düştüğü kötü durumdan kurtarmaya gücün yeter. Bu sana kolaydır. Bunu ümmeti Muhammed'e lütfeyle. Allah'ım, Kudüs'ü ve İslam beldelerini işgale yeltenenlere, ıslah adı altında ifsat edenlere ve barışı baltalayanlara fırsat verme. Şu ellerini açmış onlarca kulunun dualarını kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Miracın bizlere hatırlattığı en büyük değerlerden Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı bir emanet olarak görmeyi, bu mübarek mekanları daha önceden olduğu gibi huzurlu ve emniyetli bir yurt kılmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, insanlığın ortak vicdanı, İsra'nın son, Miracın ilk durağı olan kutlu belde Kudüs'e, kurulduğu günden beri bir İslam mabedi olan Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz özlem ve heyecanımızı daim eyle. Ümmetin birlik şuuruna ve dayanışmasına vesile eyle. Ya Rabbi, Kudüs'ün güvenliği, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için aşkla, şevkle mücadele edebilecek ruhu bütün gençlere ve ümmeti Muhammed'e ihsan eyle. Her türlü işgal ve zulme rağmen yıllardır Mescid-i Aksa'nın muhafızlığını yapan Filistinli mazlum kardeşlerimizin yanında durabilmeyi, dertleriyle dertlenebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bizlere hakkı tutup kaldırmayı, hak yolunda inançla, azimle ve sabırla yürümeyi nasip eyle. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu günlere kavuştur Allah'ım. Bizi dinine, vatanına ve milletine hizmet etmeyi şeref bilenlerden eyle ya Rabbi. Şu anda alemi İslam'ın her köşesini işgale yeltenen zalim ve zorbaların planlarına karşı milletimizin ve bölgemizin huzuru, barışın ve güvenliğin tesisi, ümmetin onuru için mukaddesatı uğruna mücadele eden ordumuza, güvenlik güçlerimize, Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle. Her birini kudretinle ve nusretinle şerefyab eyle. Ya Rabbi, mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme. Ya Rabbi, ezanlarımızı susturmak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Ya Rabbi, başta cennet vatanımız olmak üzere Filistin, Doğu Türkistan ve bütün İslam coğrafyasını her türlü dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle.
Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'de bize mübarek belde olarak tanıttığın Peygamberler şehri Kudüs'e, zalim ve azgın güçler tarafından başlatılan hayasızca bir işgal ve tecavüze karşı burada huzurunda toplandık. Hep birlikte ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle, ruhlarını şad eyle, onlarla beraber haşrolmayı, cennet ve cemalinle müşerref olmayı nasip eyle. Allah'ım, hani Bedir'de Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi İslam'ın bu ordusuna yardım eyle, sana iman eden bir avuç mücahidi muzaffer eyle diye dua etmişti de, ayet-i kerime ile binlerce melekle yardım ettiğini müjdelemiştin. Şu anda yine Gazze'nin, Kudüs'ün, Filistin'in mazlum mücahitleri başta olmak üzere alem-i İslam'ın her köşesinde hak, hakikat ve mukaddesat için mücadele edenlere Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle, nusretini göster, kudretinle şerefyab eyle Allah'ım. Amin. El Fatiha ala Resulüne salavat.